Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi bugün beş yüz elliler Neval, Neval Apartmanı'ndayız. Yine bir petek temizliğine geldik. Bu şekilde bağladık. Şöyle aç Yasin Bey. Yine sadece bir peteğimiz. Buyurun. Bildiğimiz resmen çamur akıyor. Lütfen her iki sene bir petek temizliği, kombi bakımımızı yaptıralım. Akkuş Kombi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen. Sadece bir peteğimiz. Görüyorsunuz. Herhalde şimdiye kadar hiç temizlenmemiş. Resmen çamur akıyor. Sadece bir petek. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep.